<clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. <clears throat> E, hadis kitaplarından, böyle muhtelif okuduğumuz kitaplardan e, aileyle alakalı bir e, böyle hani ailenin istikameti noktasında bir özet, hani istikametli bir ailede hangi şartlar, hangi e, ana sütunlar bulunması lazım şeklinde bir e, şeyimiz olmuştu. Yani böyle not çıkartmıştık. Onu sizlerle paylaşmak istedik. E, yani bunu aileyle alakalı olarak da e, bir ders olarak da düşünebiliriz. E, yani evvela e, bir kere hani ev yeni evlenecek tabii kardeşlerimiz için bu e, önemli bir mesele veya şu an evli olanlar için, yeni evlenecekler için daha önemliyken şu an evli olanlar için de önemli bir mesele tabii. E, evliliklerine yeniden bir istikamet, bir e, yani istikametin ve e, takvanın ve veranın evliliklerine girmesi için, yani mutlu, huzurlu, e, sağlıklı, beden ve ruh sağlığına sahip bir aile hayatı ve bir e, işte çocuk, evlat sahip olmaları için, sahip olması için yani ailelerin bu söyleyeceğim hususlara dikkat etmesi lazım. Yani ailelerin, aileye şeytanın en çok müdahale alanı aile biliyorsunuz. Yani şeytan çocuklarını gönderdiği zaman e, en fazla e, takdir ettiği, e, en fazla tebrik ettiği ailenin arasını bozanlar, karı kocanın arasını bozanlar, evlatla anne babanın arasını açan e, küçük şeytana en çok teşekkür etmişti. Bu hadis-i şerif malum, Kutub-i Sitte'de var. Yani e, öyle ki demek aile şeytan için büyük bir hedef ve o hedefi gerçekleştiren şeytanın şakirtlerine e, iblis dediğimiz büyük şeytan ne yapıyor? E, tebrikler yağdırıyor. O zaman biz evvela ve bizzat yani müminin bu dünyadaki tahassungahı, e, bir nevi kalesi, bir nevi e, iltica noktası ve devleti, e, bir nevi o mümin için bir küçük e, cenneti hükmünde olan aileyi muhafaza etmesi ve koruması lazım. Böyle altı madde aileyle alakalı şeytanın müdahalesini engelleyecek şekilde altı madde. Yani bu altı şeyi yapanla aile, yani bu altı şeyi yapan aileye şeytan ne yapamıyor? Müdahale edemiyor değerli kardeşlerim. Yani müdahalesi ya da zayıf kalıyor, tesirsiz kalıyor. Ne bunlar? Birincisi değerli kardeşlerim tesettür. Yani hanım kardeşlerimizde, ablalarımızda e, ailedeki sadakati, istikameti, e, takvayı, huzuru belirleyen en önemli hususlardan bir, bir tanesi nedir? Tesettür kardeşlerim.
E, ikincisi beraber e, oruç tutup, mesela işte Ramazan'da zaten tutuluyor diyelim. E, Perşembe, pazartesi günü oruçları olabilir. Yahut da işte hanımın e, borç oruçlarına erkeğin, e, abimizin eşlik etmesi şeklinde olabilir. Beraber oruç tutup iftar yapmak, yani sahur ve iftar yapmak, oruç tutmak beraber. Beraber cemaatle namaz kılmak kardeşlerim. Bu da çok ehemmiyetli. Beraber cemaatle namaz kılmak. Ee, tabii belli vakitlerde ne yapmak? Allah'ı zikretmek. Yani mütalaa olabilir, işte bir ders olabilir, bir bahis olabilir. Yani takip edilen bir kitabın okunması şeklinde olabilir. Yani bir şekilde Cenab-ı Hakk'ı hatıra getirecek, yani direkt zikir olabilir, Allah Allah, la ilahe illallah. Bir şekilde Cenab-ı Hakk'ı hatıra getirecek olan yani herhangi bir e, hatırlama, kitap ya da dil, e, okuma ya da dillen zikretme şeklinde herhangi bir hatırlama beraberce yapılması gene şeytanın aileye müdahalesi, müdahalesini ne yapıyor? Engelleyen hususlardan birisi. İftar yapmak dedik, Allah'ı zikretmek, ha, dua etmek yani. E, dua etmek de tabii bu noktada önemli bir şey. Yani beraber dua etmek, mesela namazlar zaten cemaatle beraber kılındıktan sonra onun akabinde de beraber dua edilirse e, bu noktada bir problem e, olmayacaktır ve o da ikisi bir arada aslında gerçekleşmiş olacaktır. E, ve kardeşlerim Kur'an okumak beraberce, yani Kur'an'ın manası olan tefsirleri okumak da buradan anlayabiliriz. E, ve Kur'an'ın bizzat yüzünden beraber okumak da işte dinlemek, dinletmek şeklinde de ki Efendimizin sünneti, bu şekilde de anlayabiliriz. E, tabii şöyle özetleyelim. Kur'an okumak birinci olarak şeytanın, şeytanın aileye müdahalesini engelleyen ameller bunlar. Kur'an okumak, yani tefsir, Kur'an'ın anlaması noktasındaki ameliyeler de buna dahil olur. Namaz kılmak beraber ve namazın akabinde beraberce cemaatle namaz kılmak ve beraberce dua etmek. Özellikle aile saadeti ve istikballeri için kendilerine dua etmek. Allah'ı zikretmek, yani Allah'ı bir şekilde hatırlamak, okumak ya da e, dille yapılan zikir şeklinde de olabilirdi bu. E, iftar etmek, yani oruç tutup beraber iftar etmek ve e, hanım ablamızın tesettürüne e, ve tesettür üzerindeki e, haklardan biri olan, yani kocasının onun üzerindeki haklardan biri olan tesettürü e, layıkıyla yaparak aileye sadakatini e, ziyadesiyle göstermek manası şeytanın aileye müdahalesini ne yapıyor değerli kardeşlerim? Engelliyor Allah'ın izniyle. Cenab-ı Hak e, tabi bu hususta amel edenlerden, edebilenlerden bizleri eylesin. E, bu amel etme hususunda bizlere irade, muvaffakiyet versin ve birbirimize dua etmemizi e, kolay kılsın ki istikametli bir hayata ve aile hayatına sahip olabilelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davan elhamdülillahi rabbil alemin.